Kuzey Kalesi'ne hoş geldiniz. Yeni sözcükler önerdiğim Türkçe serimizin üçüncü bölümüyle beraberiz. Bu programda bir coğrafyanın adından bahsedeceğim. İngilizce'de bir coğrafi isim var. Orta Doğu, değil mi? Middle East. Yıllardır haberlerden eksik olmuyor çeşitli vesilelerle. Genelde de hep kötü, korkunç, kanlı haberlerin coğrafyasıdır. Orta Doğu, Middle East. Türkçe'ye de aynen alınmış. Daha doğrusu çevrilmiş, tercüme edilmiş ve Orta Doğu denmiş. Çok tartışmalı bir kelime. Neresi orta, neresi doğu ve kime göre? Orta Asya anlaşılır haritayı alıp baktığında. Asya'nın ortası ama Orta Doğu öyle değil. Eğreti durduğu açık ama sık kullanıldığı için alıştırıldık artık Orta Doğu kelimesine. Aslında Fransızlar Proche-Orient diyorlar. Yani yakın Doğu, Avrupa'ya yakın olan Doğu anlamında söylüyorlar herhalde. Proche-Orient. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'na kadar bu terim tercih ediliyormuş. Ruslar da Blijny Vostok diyorlar. Muhtemelen Fransızcadan almışlardır. Yine yakın doğu anlamına geliyor. Blijny Vostok. Sredny Vostok da biliniyor Rusça'da. Orta Doğu yani. Middle East, Sredny Vostok. Bugün Rus gazetelerinde genelde yakın doğu anlamına gelen Blijny Vostok yoğun olarak kullanılıyor. Güncel hali bu. Belki Amerika'ya bir karşıtlık olarak da bu terimle devam ediyor olabilirler. Blijny Vostok, İzvestia, Komsomolskaya Pravda falan Blijny Vostok olarak yazıyor. Hep benim gördüğüm bu. Arapçaya baktım. El Şarkul Avsatu diyorlar ki Middle East'in çevirisi bu da. Farsça Habari Miyane, Havar Doğu demek, Miyane orta. Farsçası da Middle East'ten tercüme, Orta Doğu. Anlayacağınız birkaç istisna dışında Orta Doğu kelimesi, coğrafi terimi A B D sayesinde artık çok yaygınlaştı. Saydığım gibi Türkçe'de dahil pek çok dilde kullanılıyor. Kullanılabilir de. Ama benim Orta Doğu bölgesini ifade etmek için başka bir önerim var. Türkçe'de kullanımdan düşmüş, gittikçe kaybolan bir başka kelimeyi buraya kaydırmak istiyorum tırnak içinde. Anlam kaydırması, değil mi? Bu da bir metot. Kaybolanı kaydırarak kurtarmak. Dilde bunlar var. Hem bir kelimenin yitip gitmesi önlenmiş olur yeni anlamda, yeni anlamıyla, anlam daralmasıyla. Hem de batı kaynaklı anlamsız bir coğrafi bölge ismi Türkçeleştirilmiş olur. Peki nedir bu kelime? Önerdiğim kelime. Orta Doğu yerine önerdiğim Türkçe kelime nedir? Şark. Artık yaşlılar dışında kimsenin şark kelimesini kullandığı yok. Doğu deniyor. Birkaç kuşak sonra iyice tedavülden kalkacak gibi gözüküyor şark. Diyorum ki bunu alalım. Arap Yarımadası ve yakın çevresini, kültürel komşuluklarını da ifade eden Orta Doğu tabirinin, teriminin yerine kullanalım.
Orta Doğu eşit şark olsun Türkçe'de. Aslında şark sözcüğünün Türkçedeki deyim geçmişi de bu kullanıma çok uygun, müsait, değil mi? Ne demek istiyorum? Başta söylediğim gibi Orta Doğu çatışmalarla, ölümle anılan bir coğrafya. Bugün bile Gazze haritadan siliniyor, görüyorsunuz haberlerde. Şark kelimesi Türkçe'de bu durumu hatırlatan pek çok negatif deyimle kullanılmış. Mesela şark görevi var. Doğu illerinde zorunlu hizmet. Mesela şark çıbanı, değil mi? Orta Doğu bölgesinin halini de betimleyen bir yönden bir ifade şark çıbanı. Mesela şark kurnazlığı, İnsanları kandırmaya yönelik çiğlikleri, sahtekarlıkları, kötü eylemleri ifade eden yine bir negatif anlama sahip deyim. Hep Orta Doğu coğrafyasındaki hakim kültürü ifade eden, ima eden deyimler bunlar. Ben uydurmadım. Burada önemli olan Orta Doğu'nun negatif imajıyla şark kelimesinin çağrıştığı negatifliklerin örtüşmesi. Türev olan deyimlerin önerdiğim bu yeni anlamı desteklemesi. Orta Doğu ya da Yakın Doğu yerine Türkçe'de bu bölge için şark sözcüğünün kullanılmasını öneriyorum. Anlam kaydırması ve daraltması uygulanarak atandığı yeni görevine yakıştığını düşünüyorum. Şark eşittir Orta Doğu. Denklem bu kadar basit. Böylece artık yerleşmiş olan Doğu kelimesiyle kenara itilen şarktan da gayet iyi bir şekilde faydalanmış. Türkçenin öz kaynaklarıyla Türkçeyi zenginleştirmiş ve saydığım dillerden daha iyi bir isimlendirme yapmış olabileceğiz diyerek uzatmadan bu programı da sonlandıralım. Yeniden görüşünceye dek Türkçe ile kalın, hoşça kalın.